Çağla Tuğaltay dosyasında yer alan iki numaralı lekenin kan lekesi olup olmadığı sorusu yeniden gündemde.
Bu dosyada iki temel belge var. iki bin yılına ait Polis Kriminal Ekspertiz raporu ve iki bin on üç yılına ait Adli Tıp Kurumu raporu. Önce iki bin yılı raporuna bakalım. Bu raporda bina giriş koridorundan iki ayrı leke alındığı yazıyor. Bir numaralı leke için kan lekesidir deniyor ama analize uygun olmadığı belirtiliyor.
Bu leke analiz için uygun değil.
Yani kan olduğu söyleniyor fakat kime ait olduğu tespit edilemiyor. İki numaralı leke içinse çok net bir ifade var. Bu leke kan lekesi değildir. Şimdi buraya kadar sorun yok. Bazı insanlar şunu düşünüyor: D N A varsa demek ki bu kan.
Bu doğru değil.
Bunu günlük bir örnekle anlatalım. Bir bardağın kenarında dudak izi kalırsa oradan D N A alınabilir. Bu kan değildir ama D N A verir. Aynı şekilde bir kapı koluna dokunduğunuzda terinizden D N A kalabilir. Bu da kan değildir ama D N A profili verir. Yani D N A vermek kan olmak demek değildir. Adli Tıp Kurumu raporu da bunu söylüyor zaten. Raporda D N A profili elde edildiği yazarken aynı zamanda bu lekenin kan lekesi olmadığı özellikle belirtiliyor. O zaman şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu leke kan değilse ne? İşte bu nokta henüz net değil. Kan olmadığı biliniyor, D N A verdiği biliniyor ama hangi tür biyolojik materyal olduğu kesin olarak tanımlanmıyor. Bu lekenin kan olduğuna dair bir tespit yok. Ne olduğuysa bilinmiyor. Dolayısıyla şu sonucu net şekilde söyleyebiliriz. Dosyadaki mevcut raporlara göre iki numaralı leke kanıtlanmış bir kan lekesi değildir. Bunu kesinmiş gibi anlatmak raporların söylediğinden daha ileri bir iddia olur. Burada mesele yorum değil, mesele belgelerin ne söylediği.
Mevcut raporlara göre bu lekenin kan lekesi olmadığı açıkça belirtilmiştir.
Aminle duayla yeşermiyor çöl. Bura mahşer yeri gör. Bura mahşer yeri gör. O işler öyle mi yapılır? Hadi lan yüzün küreklere asılın derken tükürenlere yapışıp yüzüne geçtin denizleri dayıcım neyse. Son demleri savaşın gördüm gözlerim her şeye alışık gülmem. Peşinem ben henüz erken, oyun bitince bir konuşalım gel. O işler öyle mi yapılır? Hadi lan yüzün küreklere asılın derken tükürenlere yapışıp yüzüne geçtin denizleri dayıcım neyse. Son demleri savaşın gördüm gözlerim her şeye alışık gülmem. Peşinem ben henüz erken, oyun bitince bir konuşalım gel.